Sonu kötüye varacaktır. Ben size tarihten de misaller verebilirim. Amerika Birleşik Devletleri'ni gösterebilirim. Bugün New York'ta Hayır, 10 bugün milyon tarih tarih İtalyanca konuşan bugün tarih tekerrür New York'ta bugün 10 milyon İtalyanca konuşan insan var. Bunlar kalkıp da biz ayrı efendim kimliğimizin tanınmasını istiyoruz. Burada bir İtalyan devleti cumhuriyeti kuracağız diyemezler. Veyahut bir federasyon kuracağız diyemezler. Amerikan vatandaşıdırlar. Resmi dilleri de İngilizcedir. Başka şeyler de var. Dakota eyaleti var Amerika'da. Burada 7 milyon Almanca konuşan insan var. Fakat bunlar kalkıp biz burada özellik istiyoruz. Federasyon istiyoruz. Veya bağımsız bir Alman devleti kuracağız. Biz sorun e, tartışılsın diyor. diyoruz. Almanca Sayın olacağız. Deyemezler. Onun için sizde Türkiye'de Kürtçe resmi e, eğitim dili olacak. Kürtçe televizyon dili olacak. Ondan sonra bu bölgeye federasyon verilsin. Kürt kimliği tanınsın. diyemezsiniz. Bunu dediniz hayır mi? Hayır keş bunu parlamentoda parçalamaya karar verdiniz demektir. Hayır hayır hayır. Ülkeyi parçalayacaklar. Ülkeyi bunu değiliz. Bunu ülke, iyi anlayın. Biz ülke bütünün güvencesiyiz. Kan dökmek gerekirse biz vatanımızın güvencesi için kan da dökeriz. Devletimizi ayakta tutmak için canımızı feda ederiz. Ondan haberiniz olsun. İsterken. Yanlış yoldasınız. Kendinizi düzelsin. Eğer, Eğer o yolu devam edeceksiniz, Türkiye'nin hemen bu şeyi, konuya şey, yani